T R yedi yirmi dört'ten Adem Yavuz Arslan'ın beş milyon dolara Trump'la yemek yer misiniz başlıklı yazısı. Peşinen söyleyeyim, başlıktaki olaya dair sosyal medya paylaşımını görünce pek ciddiye almamıştım. Sonuçta Donald Trump bir iş adamı, her şeyi paraya çevirme konusunda mahir. Ayrıca dünyanın en güçlü siyasetçisiyle birebir görüşmek için milyonlarca dolar verecek zengin de çok ama yine de bu habere ihtiyatlı yaklaşmıştım. Fakat yanılmışım. Haber gerçekmiş. Yani beş milyon dolar verip Trump'la mum ışığında beraber yemek yemek mümkünmüş. Donald Trump başkanlıktaki ikinci ayını doldurmadan dünyanın başını döndürmeyi başardı. Ticaret savaşlarından Kanada ve Grönland'ı almaya, Gazze'yi turizm merkezi yapmaktan Panama kanalına el koymaya kadar birçok çılgın projeyi dünya gündemine boca eden Trump, yağmur gibi gelen başkanlık kararnameleriyle de Amerika Birleşik Devletleri'ni sersemletti. Salı akşamı yaptığı birliğin durumu konuşmasında altını çize çize daha yeni başlıyoruz dediğini de düşünürseniz önümüzde fırtınalı bir dönem var demektir. Detaylara geçmeden birliğin durumu konuşmasına bir parantez açayım. A B D başkanları her yılın Ocak ayında kongrenin ortak oturumunda halka ve dünyaya hitap eder. Bu konuşma bir nevi Amerikan vizyonunu yansıtır. Fakat Trump tüm televizyonlardan canlı yayınlanan ve yüz dakika süren konuşmasında daha çok kendinden bahsetti. Amerikan halkını kucaklayıcı bir dil kullanmak yerine taraftarlarını coşturan, motive eden, öte yandan muhaliflerini alaya alan bir üslupta konuştu. Kısaca ben özelim, Tanrı tarafından seçilmiş kişiyim, büyük bir destekle seçildim, bana uymayan, tabi olmayanın kafasını koparırım şeklinde özetlenebilecek politikası dünyanın her yerinde tansiyonun yükselmesine neden oldu. İfade, basın özgürlüğü ve akademik özgürlükler A B D için neredeyse kutsal sayılır. Nitekim A B D Anayasası'nın ilk maddesi de bu konuyla ilgili. Zaten A B D Anayasası We the People, biz halk diye başlar. Fakat Trump gelir gelmez ifade özgürlüğü ve akademik özgürlüklerle ilgili tartışmalı adımlar attı. Mesela A B D sisteminin alameti farikalarından olan basın havuzu uygulamasına son verdi. A B D başkanları gücünü kullanıp medyayı kendi çıkarlarına göre şekillendirmesin diye başkanın uçağına binecek gazetecileri A B D başkanları değil gazeteci örgütleri belirliyordu. yüz on bir yıllık basın havuzu geleneği sona erdi. Çünkü Trump bundan sonra Beyaz Saray'da ve uçakta soru soracak gazetecileri biz seçeceğiz dedi.
Böylece başkanın sevmediği gazeteciler uçağa binemeyecek, Beyaz Saray'da soru sorma imkanı bulamayacak. Bununla da yetinmedi. Meksika Körfezi'nin adını Amerika Körfezi olarak değiştirdi. Associated Press haber ajansının Meksika Körfezi olarak kullanmaya devam etmesine tepki olarak akreditasyonunu iptal etti. A P gibi köklü bir ajans Beyaz Saray'a giremez ve başkanın uçağına binemez oldu. Ayrıca tartıştığı gazetecilerin akreditasyon kartlarını iptal ediyor. Birinci başkanlık döneminde de gazetecilerle kavga etmesiyle çok konuşulmuştu. Perşembe günü Beyaz Saray'daki bir tören sırasında M S N B C'den Nicolle Wallace ve Rachel Maddow'un istifaya zorlanması gerektiğini söyledi. Her iki gazeteciyi de doğrudan hedef alan Trump istifaya zorlanmalılar dedi. Açıkçası biz Türkiye'den alışığız böyle alo fatihlere, gazetecileri işten attırmaya ama A B D'de pek de alışılmış şeyler değil bunlar. Trump açıkça basın özgürlüğüne savaş açmış ve kendi politik ajandası çerçevesinde medyayı şekillendiriyor. Şurası net, Trump imkan bulursa yandaş medya inşa edecek. Benzer bir durum akademik camiada da yaşanıyor. Dünyaca ünlü Harvard Üniversitesi ifade özgürlüğü savaşlarının merkezinde yer alıyor. Özellikle yedi Ekim iki bin yirmi üçte Hamas'ın İsrail'e saldırısı sonrası başlayan öğrenci protestoları bir nevi turnusol işlevi gördü. Üniversite kampüsü tartışmaların merkezinde yer aldı. Bilhassa cumhuriyetçi siyasetçiler Harvard'ı adeta topa tuttu ve rektör Claudine Gay'in istifasını sağladılar. Üniversite bir yandan da finansal baskılarla bunaltıldı. Birçok bağışçı üniversite yönetiminin Filistin destekçisi protestolara izin vermesi nedeniyle desteği kesti. Üzerine Trump'ın federal fonları kesmesiyle de ünlü okul tam anlamıyla köşeye sıkıştı. Mesela bu yıl federal araştırma fonlarının üçte ikisini kaybediyor. Bu arada teknoloji devleri büyük bağışlarla üniversite yönetiminde doğrudan rol üstlenmeye çalışıyor. Kısacası hem Cumhuriyetçi Partili politikacılar hem de teknoloji elitleri Harvard'ın akademik özerkliğini ve ifade özgürlüğünü kendi ideolojik ajandaları doğrultusunda şekillendirmeye çalışıyor. Amerikalı uzmanlara göre üniversite McCarthy döneminden bu yana en büyük kuşatmayla karşı karşıya. Öğretim üyeleri ve öğrencilerse baskıdan bunalmış halde. Ne olmuş demeyin, Amerika'yı Amerika yapan değerlerin başında akademik özgürlükler geliyordu. Harvard'da belirginleşen bu kriz Amerikan Akademisi'nin sınandığı bir teste dönüştü. A B D Başkanı Trump bir yandan başkanlık kararnameleriyle sistemi felç ederken bir yandan da kendi yoğurt yeme tarzını oturtuyor. A B D'li siyasilerin seçim kampanyası sırasında bağış toplamaları önemli bir gelenek. Fakat Trump öyle bir şey yaptı ki Washington'daki federal kurumlar şaşırmış halde.
Trump'la baş başa yemek yemek istiyorsanız beş milyon doları basmanız gerekiyor. Trump destekçisi MAGA Incorporated tarafından Florida'da Trump'ın malikanesinde düzenlenen bu yemeklere katılmaksa bir milyon dolar. Yani bir milyon dolar verince o salona girebiliyor, beş milyon dolar verince de Trump'la aynı masada yemek yiyebiliyorsunuz. Hatta ilk yemek bir Mart'ta gerçekleştirildi. İş dünyasından bilişim sektörüne önemli aktörlerin Trump'la görüşebilmek için biletlere hücum ettiği iddia ediliyor. Bu arada Trump'ın iki bin yirmi dört seçimleri için dört yüz elli milyon dolar para harcadığını da hatırlatalım. Trump on sekiz ve on dokuz Ocak'ta, yani başkanlığı devralmadan bir gün önce de bu tür yemekler organize etmiş ve katılımcılardan kişi başı bir milyon dolar almıştı. Trump'ın ilan ettiği beş milyonu ver Green Card al ya da beş milyonu bas benimle akşam yemeği ye türü kampanyaları kesinlikle alışılmış değil. Siyasi gözlemciler Trump'ın diğer icraatları gibi bunun da etik kurallara aykırı olduğunu iddia ediyor. Temel eleştiri şu: olumlu muamele görmeyi uman insanlar Trump'a yüklü miktarda bağış yaparak çıkarlarını koruyorlar. Daha da kötüsü Trump'ın kişisel işleriyle başkanlık arasında net bir çizgi de yok. Trump'ın daha yeni başlıyoruz dediğini düşünürseniz daha çok ilginç şeyler göreceğimiz kesin.